Merhaba arkadaşlar. Feride Emir'e bir şans tanıyacak mı? Songül'ün gerçek yüzünü kim ortaya çıkaracak? Kemal ve Narin kavuşacak mı? Tüm bu soruların cevabı şimdi videomuzda. Feride'nin başına ne geldiyse hepsi Songül'ün yüzündendi. Artık Songül'ün yaptığı tüm kötülükler ortaya çıkmalı diyenler aşağıdan videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Emir Feride sayesinde tüm geçmişinden kurtulup yeni bir sayfa açacak hayatına. Emir ve Feride duygularını birbirine itiraf edemeyecek şimdilik. Emir ilk adımı atacak ve Feride'den bir şans isteyecek. Feride ilk başlarda bunu kabul etmeyecek. Emir'e şans vermeyecek. Ama daha sonra kalbine söz geçiremeyecek. Emir'e bir şans verecek, Emir buna çok sevinecek. Songül'ün gerçek yüzü de ortaya çıkacak. Oya ve Melike Songül'ün gerçek yüzünü gördü. Oya ve Melike birlikte hareket edecek ve Songül'ün gerçek yüzünü ortaya çıkaracaklar. Kemal ve Narin'in önünde bir engel kalmadı. Artık mutlu sona girecek ve çiftimiz evlenecekler. Bu duruma da en çok Masal sevinecek. Sizce artık Feride ve Emir evlenmeli mi? Görüşlerinizi yorumlardan bizlere belirtin. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.